Biri var kafamda ve biraz kafa dağıttım. İstemediğin her şeyi inan isteyerek yaptım. Hayatım zor kızım, sen zora alışacaksın. Doldum artık, anla beni, senden uzaklaştım. Evet zor biraz sorularım, sen cevap arıyorsun. Bence beni benden daha iyi tanıyorsun. İçimde saklı her şey, niye kaçıyorsun? Yavrum sen her şeyi inadına yapıyorsun. Değilim eskisi gibi, ben bırakmışım her şeyimi o yolun başında. Bir yerde görsen beni tanırsın değil mi? Umrumda değil inan artık, aklım hep başımda. Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah. Sen de alışırsın artık, yalan yok yeah. Biriyle tanışırsın, sana karnım tok yeah. Kaybettim her şeyimi, sen de zamanla düzeltmem gerekiyor kafamı, parayla aram yok yeah.